Herkese merhaba. Bugün lahana sarması yapacağız. İlk önce nasıl kolayca birbirinden ayırırız size bu yöntemi gösteriyoruz. Dış kabuklarını atıyoruz. Dış kısmını attıktan sonra yapraklarını tek tek koparmaya başlıyoruz. Orta kısmını kestiğimiz için, ortasından oyduğumuz için gördüğünüz gibi yaprakları da çok kolay bir şekilde çıkıyor. Öncelikle bu yöntemi göstereceğiz. Daha sonra da ikinci bir yöntem var. O da çok kolay bir yöntem. İsterseniz de öyle de yapabilirsiniz. Her iki yöntemi de yapması çok kolay. Lahanayı açmakta, böyle yapraklarını koparmakta zorlananlar için iki yöntem de gayet uygulanabilir, kolay bir yöntem. Az önce de söylediğim gibi biz her iki yöntemi de göstermek adına yaptık. Bu ikinci yöntemde gördüğünüz gibi ortadan ikiye kesiyorsunuz lahanayı. Daha sonra da yanlardan kesip 4 parçaya ayırıyoruz. 4 parçaya böldüğümüz lahananın orta kısımlarında kalan o kalın beyaz yerlerini kestiğimiz zaman gördüğünüz gibi çok kolay şekilde çıkacaktır. Önemli olan o sert kısmını kesmeniz. Kestikten sonra da yapraklar böyle teker teker kendiliğinden bile çıkacak, yani göreceksiniz. Şimdi biz yapacağız. Gördüğünüz gibi ben çıkardıktan sonra çok küçük kısımları kaldı. Onları da böyle lahana salatası yapmak için bir kenara koyduk. Onu da denemenizi tavsiye ederim. O da çok güzel oluyor. Bol limonlu, zeytinyağlı bir lahana salatası. Deneyin. Gördüğünüz gibi ortasındaki o beyaz kalın kısımları aldık ve daha sonra da yapraklarını tek tek ayırmaya başladık. Gördüğünüz gibi her iki yöntem de gerçekten kolay.
Ama en kolay yöntem hangisi derseniz bu ikinci yaptığımız yöntem de çok kolay. Bakın gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Haşlaması, tencereye sığması olsun, eşit boylarda olması hemen hemen bu daha iyi. Denemenizi de tavsiye ederim. Lahanayı kesmekte zorlananlar için gayet güzel bir yöntem. Yaparken de böyle sizin için videoları uzun uzun tutuyorum ki kafanızda herhangi bir soru işareti oluşmasın. Nasıl yapıldığına dair de en ufak ayrıntılarını görün istiyorum. Lahanalarımızı parçalarına ayırdıktan sonra gördüğünüz gibi uygun bir tencerede kaynar suyun içine koyuyoruz. 2 dakika altı, 2 dakikada üstü olmak üzere 4 dakika lahanalarımızı haşlayacağız. Size şöyle dakika vermeden de yumuşayana kadar haşlamanız gerektiğini söyleyeyim. Ama bunun için de 2 dakika yeterli oluyor gördüğünüz gibi. Çeviriyoruz. 2 dakika alt tarafını haşladık. 2 dakikada üst tarafını haşlayacağız. Toplamda söylediğim gibi 4 dakika. Bütün lahanalarımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlayacağız. Arada da böyle aralarını açıyoruz ki güzelce haşlansınlar. Gördüğünüz gibi toplam 4 dakikanın sonunda lahanalarımızı alıyoruz. Soğuk suyun içinde bekletiyoruz. Haşlamanın önemli bir diğer aşaması da soğuk suda beklemek. Bunu da sakın unutmayın. Soğuk suda ya bekletin ya da soğuk suya tutun. İçini hazırlamaya başlıyoruz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Lahananızın büyüklüğü ya da ne kadar yapacağınıza bağlıdır içini yapmanız. Yani ne kadar çok yapacaksanız o kadar çok malzeme kullanın. Gördüğünüz gibi biz 3 soğan kullandık. Yaklaşık 2,5-3 su bardağı da pirinç kullandım. Gördüğünüz gibi ince ince doğradıktan sonra soğanları pirincimizin üstüne döküyoruz. Baharatları her zaman söylediğim gibi kendi damak zevkinize göre koyun. Gördüğünüz gibi yaklaşık yarım yemek kaşığı biber salçası, bir kaşığa da yakın domates salçası kullandık. Hemen hemen 2 tatlı kaşığı nane, 2,5 tatlı kaşığı da tuz koyduk. Söylediğim gibi baharatlar tamamıyla sizin damak zevkinize kalmış. Bir çay kaşığına yakın sumak, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da pul biber döktük. Bol bol da zeytinyağı kullandık. Genelde biz sarmaları ve dolmaları zeytinyağlı yaptığımız için de bol bol kullanıyoruz. Böyle yaptığınızda size de tavsiye ederim. Doğal zeytinyağı çok da güzel oluyor. Dolmalara da sarmalara da bence çok yakışıyor.
Bütün malzemelerini koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. İçimiz gördüğünüz gibi hazır. Siz artık ne seviyorsanız içte onu kullanabilirsiniz baharat olarak. Tamamıyla damak zevkinize kalmış. İsterseniz içine yeşillik de koyabilirsiniz. Bütün işlem bittikten sonra gördüğünüz gibi sarmaya başlıyoruz. Söylediğim gibi ikinci şekilde yaptığınızda bütün şekilleriniz hemen hemen aynı oluyor ve daha kolay sarabiliyorsunuz. Sararken yine sert kısımlarını bir bıçak yardımıyla videoda da gördüğünüz gibi kesebilirsiniz ve öyle sarmaya devam edebilirsiniz. O sert kısımları da atmıyoruz. Tenceremizin dibine koyuyoruz ki pişirirken herhangi bir yanma sorunu oluştuğunda sarmalarımız yanmasın. Sarma işlemini tamamen bitirdik. Şimdi suyunu koyuyoruz. Üstünü tamamen kapatacak şekilde suyunu ekliyoruz. Siz burada isterseniz kaynar su kullanın, isterseniz de normal su kullanın. Suyunu koyduktan sonra gördüğünüz gibi üzerine tuz ekiyoruz ve bol bol yine yağımızdan döküyoruz. Daha sonra da kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra altı kısık bir şekilde 2 saat pişiriyoruz. Sizin ocağınıza göre bakarsınız kaç dakikada piştiğine. Suyu da biterse ara ara su ekleyebilirsiniz. 2 saatin sonunda sarmalarımız lokum gibi oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.